Oynadık, aşırı sardı, keşke gelseydin sen de.
Bu ne? Ördek. <laughs> Ördek.
Phoenix. Phoenix ikiniz de aynı yere bakıyorsunuz kanka, uzuna bak.
Mal mısın oğlum, niye söylüyorsun?
Adam A'da.
Diyorsun ama işaretliyorsun. <laughs>
Abi bu yok yani.
Hayır abi bak, böyle çizilirse ben iptal ederim bunu.
Evet. Amcık gibi çiziyor. Bunun 11 puanda yanına kar kaldı. Vay piç. Neymiş?
Bu nasıl ya?
O oyunun bug'ı abi.
Bir dakika bir dakika, koruyamıyorum.
Anne sen kendi karnını doyursaydın niye şey yaptın? Ha?
Neyse ne.
Hayır anne sen doyur karnını, al bunu.
Helal lan Koray.
Ben kuru fasulye yerim ben.
Aldı aldı.
Yok mu? Vallahi.
Yeminim Koray da olmasa, Kanoval da olmasa sıçtık.
Bölüşelim mi bunu? Ha.
Gördün, siz görmediniz değil mi? Ronnie sen gördün mü attığı flash'ı? Salak kendi kendini körledi gene ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ay kanser oldum, çıldıracağım şimdi.
O en son flash'ta da beni kör ediyordu.
Salak ya.
Oradan gelse bitti.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Acımıyoruz. Hadi. Döndü maç.
Mal mı bu?
Bak hala yazdım. Psikolojik olarak.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
He, attım ben.
Geliyorum abi.
Muhtemelen bizden değil o ya.
Şu an gelme gelme gelme, şu an gelme.
A'da da ses yok.
Abi hemen dönmeyin bak, bırakmayın.
Aynen.
Adamlar dönüp kuruyorlar hemen.
Biz sunucuya elit insanları alıyoruz.
Biz sesli de 4 kişiyiz amına.
Giremediler zaten.
Burada da 4 kişi var.
Bende operatör var abi. Ben şey yapmam lazım.
Bak.
Ayakkabı.
Kanka hayvan temalı bu.
Kanka daha düzgün çiz.
Aa Dash burada burada.
Bu ne amına koyayım?
Burada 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 burada.
Dikenleri var.
İki side var.
Short tarafında iki kişi.
Kanka niye kare yaptın orayı?
Hadi eyvallah.
Abi gelmen lazım.
Hmm.
Buraya.
Geri sayım başladı.
<laughs> O kadar kötü çizdi ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama harflerden anladım.
Koray bir tanesi lambada. Lambada lambada. Sağ.
Lamba bir tane de Heaven'ın orası gördün. Hamamı.
Gelecek mi?
Sağında.
Biliyorum.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Bıçaklandın.
Spike yerleştirildi.
Bu nasıl çizim amına?
Ah be.
Abi. Yapma be. 50 vurmuş bana bak.
Sırtlan.
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaşlar paslanmaz.
Direkt sırt çizse yanına lan yazsa daha çok anlaşılırdı.
Abi hemen dönmeyin. Yerinizi bırakmayın. B'ye zaten giremiyorlar.
Tarek gitti.
Biz B bırakıp oraya koştuğumuz ya da oraya bırakıp buraya koştuğumuz zaman giriyorlar.
Yalnız bak.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yok oğlum ne küfür edeceğim, o kadar da değil. Adamlar kolsuz oynayamıyorlar yani.
Burada.
O ne oluyor amına koyayım?
Abi ya düşürdüm adam.
Sıradaki gelsin.
Önünde. Önünde şey lambada.
Abi adamların hiçbir bir yer tutamıyor ki, patır kütür ölüyorlar ya.
Beyler bak bir sürü renk koydum buraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ya. Lamba bir abi.
Bot dönüyor.
Travesti renklerinden anladım.
Spike yerleştirildi.
Yapma be. Sağından geliyor.
Abi çok kolay el veriyoruz ya.
Bu İbrahim Orospu yazıyor ya, onu da at Atakan, bizden değil.
Son sayı.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
<laughs> Bütün manyaklar bizi buluyor lan.
Kanka biri buraya baksın, ben A bakayım ya.
<laughs> İbrahim Orospu çocuğu.
Koray dön sen gel.
<laughs>
Git lan git, ben A'ya B'ye bakıyorum.
Çok iyi ya.
İbrahim anasını sikmiş bunun.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ha, <laughs> İbrahim buna bir şeyler yapmış ama. Ne?
Alarm botu kuruluyor.
Google'dan.
Dönüyor. Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Karın kaslı fotoğraf.
Sarmal bomba yolda.
Dolan etmiş koymuş ama.
Niye çizmiyor lan?
Açılmayın, gösterme gösterme.
<laughs>
Çok güzel.
Kuş.
Önüne gelecek.
Aynen. Koray çıkma, gösterme, gel.
Uçan karga amına, bu ne?
Ben oraya bakıyorum değil mi? Ben de buraya bakıyorum.
Bırak, ben senin baktığın yere de bakıyorum, diğer tarafa da bakıyorum şu an. Gösterme.
Abi hamam
Ben bakıyorum, hamama da bakıyorum, sıkıntı yok.
Buldum. Alarm sarmal bomba çıktı.
İnek.
Hadi eyvallah.
O zaman senin nickin hangisi kanka?
Buradan geliyor.
Amcık adam. Orospu çocuğu İbo. <laughs> Adamın İbrahim'le derdi var. <laughs> Gene gel.
Ya nasıl? B bu arada Spike B.
Bırakmayın.
Son 30 saniye.
Ağla diyor. Oğlum bana aynı anda 30-40 tane kişi yayına baskın atıyordu amına koyayım.
Bu taraftan geliyor. Aynen.
Bir kişiye mi ağlayacağım?
Acele etme, bırakma.
Abi soldan hamamdan geliyor.
Bana geliyor.
Ben 40-50 kişinin yayınıma baskın atıp beni tilt etmeye çalıştığı
Kalan son oyun.
İkisini aynı anda vurayım dedim, olmadı ya.
zamanları biliyorum lan.
Birine 104, birine 101 vurdum.
Bu kim?
Hmm.
Spike yerleştirildi.
Hangisini çizsem ki?
Çık yukarıda, yukarıda beni kaldır. Beni kaldır yukarıda, beni kaldır.
Hangi kim elledi beni? İbne süren vardı seçmek için.
Geldi sanda arkanda arkanda.
Kanka bir süre seçmeyince direkt geliyor. Biz elemiyoruz.
Allah Allah.
Bizde olay var
Saldıranlar
Ya bir insan bu
orada.
kazandı.
kadar mı kötü oynar ya?
Otomatik yani.
Gelsin.
<clears throat>
Ay çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Ben bir lavaboya gidip geliyorum ya.
Oha. Yok.
Ya bu kadar mı bir insan kötü oynayabilir ya?
Kardeş miyim?
Abi Phoenix'e bittim, oyun oynayamadım ya.
Abi çok kötü bir çizim bu ya.
Ya oğlum oynayamıyoruz ki. Geri zekalı ya bizi körlüyor. İçeri girerken bütün oyun bizi körledi ya.
<laughs>
Kafayı yedim ya. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
<laughs>
Abi geliyor ya, gel gel. Berkay gel gruba. Gel gruba, ben lavaboya gidip geliyorum.
Bu ne kanka? Yüzü balığa benziyor, ayakları kediye benziyor. E ne acayip bir şey çizdin kanka.
Ya oğlum berbat bir çizim.
Köpek.
İpucu ver, bir şey ver. Lan bunu nasıl <laughs> bilebilirsin?
Kartal değil, inek değil, dur. Hmm.
Aklıma da gelmiyor ya.
Kıkırt amına. Kıkırdak. Bunu bilse bilse kim bilir? Orospu çocuğu İbo bilir. Hadi bakayım. Arkadaşlar köpekti. Ben bilmiştim.
Öyle köpek mi çizilir? Senin çizeceğin köpeği sik.
Himiko Fox.
Evde yokuz.
Ya bu arada beyler siz oyunda kendi üstünüze alınmayın.
Bu ne? Ayaklı bir şey ama dört ayaklı. He?
Ben full Phoenix'e sövdüm yani.
Lan iki ayaklı hayvan mı var oğlum?
Sizle alakası yok.
Evet.
Say lan.
Ya adam içeri girerken abi kör atıyor,
Tavuk, tavşan, karga,
He.
ben kör oldum.
kuş. Sonra dur
Çıldırdım, kafayı yedim ya.
Varmış ama.
lan cevabı yazayım.
Bir tane adam göremedim saldırı kısmında. Hani sizin smoke'larınıza lafım yok yani. Salak ya.
Detayı sevdim.
Bak şimdi 4 kişiyiz, bir tane aptal gelecek bize.
Orospu çocuğun 99 level olmasını bekliyorum. Odayı salsın pezevenk.
Kötü düşünmek alıyoruz.
Vallahi almamız lazım.
Daha ne güzel çıktım bronza, daha düşemem.
Değil mi? Ben de gümüşe.
Mordecai'la Rigby. Ochibo.
Gidersin.
Zaten bu maçı da yenilirsek muhtemelen Koray düşüyor. Sıkıntı.
Yok ben maçım var daha. İki maç.
<laughs> Me.
Bak.
İki maç kaybedersek bir şey
Yuşa.
Aga be, M6'yı da banladık.
var. Sabah kaçtım abi sen şey yapma.
Aa aynen bombum. Bu maç yoru alacağım.
Tamam.
Yuşa koyun da lan niye işaretlemedin?
Az önce açıldı.
Koyun.
Ben de Owen alsam diye düşünüyorum düşünüyorum.
Mesaj engellenince cevap içeriyor. Köpek.
Yok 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 dur sakin.
Koyun. Bak oldu.
Tutma beni çabuk.
Abi bence dereceli de şey yapma. Bilmediğin çar alma.
Çizsene.
Yok ya ben ya biraz iyi aslında ama o kadar değil.
Sen karışma bu işe Koray.
Bu ne lan?
Abi kaybederiz rekabet
<laughs> Bu maçı almamız lazım.
Ne yapmaya çalış?
Oo.
Abi yapma yener.
Azdan az çoktan çok gider.
Ananı.
Ya Berkay izledin mi?
Lan ne oluyor?
İzledim gördüm abi.
Kanka çıldırmamak gibi değil.
<laughs> Miko Fox Ochibo.
Mal ya.
Adam taktı İbrahim'e dur.
Hani nasıl sövmeyeyim salağa ya?
Karşılaşma bulundu.
Lan olması lazım.
Biz iki el attık demin. Sage vardı, adam Smurf.
Ha tamam evet. Lan
Abi nasıl lan?
Yani öyle böyle değil.
yılanı değil mi?
Ben de öyle yazıyorum.
Adam tek başına bize oyun kazandırdı iki kere, sonra çıktı gitti.
Niye öyle olmuyor? Oo.
Ha. Tamam.
Oo.
Oha lan çok şekil giriyor.
<laughs> Ne güzel şaşırdık lan.
Oha lan yoru çok şekil giriyor.
Anladım.
Sonunda Killjoy be.
Aslında basit ama kafa
Oh be.
Tamam ben sen Killjoy
karıştı.
İlk başta bir deniz atı ben gördüm orada.
oyna, ben yoru. Deneyeceğim yoru.
Abi düşeceğiz ama.
Ha,
Niye düşelim lan? Oynarım ben.
şöyle yapalım.
Harbiden ne alacağız?
Hmm.
Sage lazım.
Bak Sova olabilir.
Bu bir insan.
Sova lazım.
Sonra
Sage lazım.
Yalnız şu Phoenix'e güveneceğiz mi? Tek başına düellocu olabilecek mi?
Abi hayır ya. Tahmin ettiğim şey olmasa.
Sen Sage al, Sage al.
İğrenç.
Aha Sage Koray'a bak.
dur.
Sen Sage al. Tamam böyleyiz.
<laughs> Lanet olsun.
Ben sana bir şey böyle oynayalım.
Ya hayatta en nefret ettiğim hayvanlardan biri
Saracaklar
Bana daha etkili aslında.
amına koyayım.
Oğlum duvar lazım.
Lan ayaklarım dondu çabuk.
Kapat kapat kapat.
Almamaya çalışıyor, kıvranıyor.
Sage Sage. Sage kapat.
Tamam.
Tamam kapat.
Alacaksın oğlum onu.
Can lazım da oğlum.
<laughs> Bana da hep böyle yaptınız.
Yok yok. Sova değil, böyleyiz. Dur bakalım.
Aksent mi harita?
Aksen.
Daha ne kadar ipucu verim arkadaşlar.
Tamam işte Koray B'yi kapar, ben A'yı. Oldu bitti maşallah.
Abi
Amına koyayım. Çok orospu çocuğu bir hayvan bu be. Ta anasını sikeyim, böyle hayvan mı olur amına?
Çok da şey yapma.
<laughs> Vallahi bak biliyorum ama lanet olsun bildiğim güne de lanet olsun.
Aynen.
Ben boşu boşuna face aldım.
Ya. Yapşan mısın?
<laughs>
Ben sana güveniyoruz yani.
Şuraya iki tane aynı harften koyacaksınız. Ha?
Bir kişi
Yok oğlum, Discord'dan değil ya. Discord'daki adamlar şey adamlar oğlum. Eli yüzü düzgün adamlar.
Tamam oğlum, Jet.
Ben böyle adam tutar mıyım Discord'da?
Jet'le şey orada işte.
Tamam, ben B'ye gidiyorum.
Lan Kijo B'ye git, B'ye git.
Yuşa çiz.
B oynar abi.
Ulan vay be Ozan. Bir aydır küsmüyoruz. <laughs> Bir
B'ye git lan.
Geç geç B'ye geç.
tuhaflık var.
Değişiriz bir dahaki.
Jet silah al.
Bu ne
Ozan'ı diyorum.
Lan işin kötü tarafı benim gene bug'da kaldı ha.
ki E ile başlayan?
AB gözükmüyor.
Ne? Ana.
Al işte.
Enik.
Vallahi.
Ne bileyim oğlum, enik hayvan değil mi?
Aynen öyle.
Bir kere bana olmuş.
Alarm
Hmm,
Eyle başlayan ne var lan?
Biraz
Gel.
E ile ne olabilir ki?
<laughs> Enik.
Easy.
<laughs> Nasıl bildi lan? Allah Allah.
Hepsi burada. Aa.
Hiç aklıma gelmiyor.
Hem Gartic oynuyorum hem arkada Metin 2'de çar kasıyorum.
Oy.
Ya amına koyayım. Allah. Ya abi nasıl? Eyle başlayan ne var?
Ay, adam vuramadım.
Burada burada burada
Düşman yer.
<laughs>
burada.
Dolduruyorum.
Zencefil.
Direnmeyi bırak.
Easy. Tamam, ben bu yoruyu kullanırım.
Abi.
Sıkıntı yok.
<laughs> Himikonu ben.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Kostümü hiç sevmiyorum. Başka kostüm olan varsa.
Amık sikeceğim atma. Bu arada eşekti kanka.
Ya abi ciddi misin ya?
Hangisi?
Ama abi çok kötü çizildi ya.
Ben onu seviyorum lan.
Ne yapayım?
Abi ben beğenmedim.
Yok lan biraz benziyordu kulakları falan.
Ben A mı?
Koray A. Dedi ki değişeceğiz diye.
Abi Yorn'un face sesini iyi kullanırsan.
Bu ne?
Hoş değil.
Bende.
Ha.
Ben burayı kapatıyorum abi. İstersen duvarın üstüne çık. Bak abi.
Bekle.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Lan ne oldu abi?
Uçuyor mu bu? Ne yapıyor?
Rahat ol.
Oğlum kanat çizsem öyle mi çizerim?
Kanka bu korkuluk amına bu nasıl çizdin sen?
Hayır değil oğlum. Bak şimdi anlayacaksın.
Yem çıktı.
Elinde baltası var amına bunun.
Yakalayabilirsin.
A da var, A da var.
Ne bu?
Ya da
Bende.
Ne olabilir?
Açılalım mı bu?
Ne olabilir abi?
pusuya düşme.
Kanka kötü çiziyorsun.
Ya oğlum süre mi var?
Aa tamam.
Birazdan açılacak A'daki duvar.
Tamam.
Benim ne güzel çizimlerim var. Atarım SS'e. Ben güzel çizen adam oğlum. Ama
Amca köyde muz mu olur?
lan ne yapayım?
Burasından burasından kıl çıkıyor.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Allah Allah. İlla diyor diyor.
Son 30 saniye.
Beni diyor yok et diyor.
Ya siz rahat olun ya.
Kanka şeyi yap, sap yap.
Bana diyor ki abi yoru alma.
Sapın ucuna da siyahlık koy.
La çocuğum oğlum ben de lan süre mi var?
Silah var.
<laughs> Allah Allah.
Abi ne oldu? Abi ne oldu?
He.
Abi hile misin abi?
Giri bak içeri, abi ne oldu?
Sonra abi sen yoru alıyorsun ya.
Şunları sil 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 sil.
Sonra diyorlar abi hile misin?
He. Hiç.
Sonra abi.
Hadi bakayım kim
Sil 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 sil.
Koray A git ha.
bizim fora vurmuş.
Yani
Kardeşim oyunun başında demedin mi sen şey
tamam.
Ulan var ya Beacon kılıcı ya da zehir düşse var ya bu mistiklerden.
Killjoy map oyna. Allah.
La bir dur amına koyayım. Sikeyim Metin 2'yi.
B sana zaten Killjoy varken.
Bu ne? Hem.
Ne?
Ay kaçamadım.
Lan ben duvar almayı unutmuşum.
Evet.
Bu ne kadar b***an bir çizim ya.
Sağda hemen bekliyor ha.
Yok lan. Ha, iyi çizdi bence.
Ha. Dur.
Başyapıt.
Gerçi kısıtlı sürede çok güzel çizilmiyor.
Koray ne yapıyorsun lan?
Ne ya? O da var da. Dur bakayım.
Güzel bir resim çizeceksen bir 20 dakika falan uğraşacaksın yani.
<laughs> Oğlum adamı niye kovalıyor?
Taretimiz
Oo, ben bunu çok çizmiştim.
Yerleştirildi.
Sarmal bomba yolda.
Tamam.
Dur.
Bomba çıktı.
Çekil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Verme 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 verme.
Diğeri de çok low. Çok vurdum onu.
Bırak verme verme değmez.
Az önceki el bana üçüncü elden operatör çektirdi.
Reyna'ya 120 vurdum.
Allah adam çiziyor.
Ben de 174 vurdum. Ama can çekmiştim.
Salla salla gelene çak gitsin ya.
Aslansın yaparsın. Git al. Korkan
Ulan çok güzel başladın ama sonrası kötü oldu.
Yoru iyiymiş ama.
Böyle dağlarda.
Acayip bir şey diyeceğim.
Hatta şunu da yapayım. Al amına. Ayı çizecektim. Oradan bil bari ama.
Bak kararlaştıralım.
Okey.
Ben A gidiyorum. Killjoy B'ye gidiyorum. Sen
Bu ne lan?
Phoenix.
Hmm.
Biliyor musun?
Bağırsak mı lan bu? Düğüm düğüm.
<laughs>
Mer ne?
Geliyor.
Kanka M ne oğlum?
Burada var. Bak fake.
Koyun değil. K biraz daha detay koy.
Gel gel.
Ya oğlum. M'den yürü işte.
Kanka yürüyüşte ne ya? İpucu tuşuna bas.
Bu midden biri geçebilir.
Ya kanka.
Aa! Lan ben tek adam var zannediyordum.
Ne?
Mitte mitte.
Ka ipucu tuşuna bas bari.
Ya kanka basılmıyor.
Ben şu operatörü almasın. Abi adamlara.
Bot dönüyor.
Son 30 saniye.
Geliyor geliyor, şimdi gördüm.
Ya kuzu ananı sik.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ama kuzu yavrusu. M'nin yavrusu yazsaydın.
Oğlum bende bug var
<laughs>
M'nin yavrusu ne?
ya.
<laughs>
Ben hiçbir şey göremiyorum şu an.
Evet, bana.
A, B yazısı ya da atıyorum kaç vurdum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Adam nerede?
Adam nerede lan?
Lan bu da
Aynen kaç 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 abi kaç. Abi kaç, uğraşma. Operatör al.
O ne yapıyorsun lan sen?
Abi operatör al kaç.
Sarmal bomba çıktı.
Kafası kuş.
ben onları rushlardım. Bana yaptırdığına bak oraya.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Al şu silahını.
Tamam.
Dur bakayım.
Abi oyun içinde operatör aldık. Sevili.
Bu ne lan?
Teçhizat lazım.
Kardeşim bana da ataydın bir şey be.
Abi bir şey diyeceğim.
Slash balik tut.
Ben şey yapamam.
<laughs>
Duvarımı alamam.
Zaga be. Aga.
Vallahi ben Ghost
Oğlum bana niye silah vermedin?
Amına
aldım.
Ananı.
koyayım. Bir kelimede kalbimi erittin. Göt.
Bak gene.
Allah Allah.
Tamam la neden atlıyorsun amık? Ulan
Aga be.
Abi.
oğlum ya. Samp güzel.
Vandal var.
Zaga be. Aa oğlum Samp bak. Şu an Red Dead Online'ı ben çok seviyorum ama var ya Samp'ın tırnağı olamaz abi.
A var, A var.
2018 çıkışlı bu oyun ama. <coughs> Olamaz.
Hamsi.
Ya sıkılma be. Niye
Baba birinci oluyor baba.
Ya.